Selam millet, ben Mumya. Videoma hoş geldin. Yakışıklı da güzel hangisiysen. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sıfırdan beş yüz kupaya serisinde Griff oynuyorum. Bakalım nasıl olacak, hemen başlayalım. Haritamız yeşil direkler. Nasıl bir harita bilmiyorum. Ya biliyorum ama çok sevmedim. Griff'le nasıl gideceğini bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Ortada üç tane kutumuz var. Öndeki ilk kutumuzu alalım. Sonra diğerleriyle bakarız, uğraşırız. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir seri varsa söyleyebilirsiniz. Oynarız. Şimdi onlar birbirini alırsa benim işimi daha basitleştirecekler. Öldüm. Eh. Bir yükle kalacak mıyım? Hayır. Da. Benim adam almam lazım. Nasıl alacağım onu düşünüyorum. O Koluş'la beraber Koluş'u aldı mı? Hayır. Nita. Kanka. Hani sen o ayını saldın. Tamam. Ee, ben seni üst taraftan kıstıracağım bu sefer de.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Öldüm. Öldüm yani. İki taraftan da kaçarım yok. Diğer tarafta o var. Bir tarafta bu var. Yapacak bir şey yok. Eksi iki kupa. Yeni maça bakalım. Geçtik bir diğer maça. Arkadaşlar bu arada Ramazan nasıl geçiyor? Oruç tutuyor musunuz? Ya ben şey düşündüm aslında. Sahura yakın video çekmeyi düşündüm de. Hatta video atmayı düşündüm. Öyle söyleyeyim. Ama kim izleyecek? O videoyu kim izleyecek? Yani iki yüz otuz altı aboneli bir kanalız yani. Hani düşünce açısından bakarsan beni kim izler yani? O saatte. Kanka bir rahat bıraksaydın beni bir. Beni bitirdin, yedim bitirdin beni be kardeş. Benim kaçmam lazım aga. Ben kaçar. Yavaş hero'ları sevmiyorum. Hantal hero'lardan nefret ediyorum. Namı değer yazar kasada baya baya hantal bir hero. Tamam, onlar o onu kıstırır. Ben buradan birini indiririm. Tamam, sorun yok. Can yenilemem lazım. O adam altı yük ve o adamın vuruşlarıyla benim ölmem daha büyük bir ihtimal. Risk almadan oynamam lazım.
Evet, buz var orada. Bas. Busy. Aynen. Yiyin birbirinizi siz. Ulti alanına girmemem lazım. Girersem ulti yükü doluyor. Dolduğunu bildiğim için de benim bir şekilde aldım onu. Yapacak bir şey yok. O da beni aldı. İkinci oldu. Aa, nasıl ya? Üçüncü olduk. Sıkıntı yok. Artı altı kupa her zaman iyidir. Zararın neresinden dönerseniz kârdır arkadaşlar. Öyle bakın. Arkadaşlar A S M R kanalı yapacağım ciddiyim. Bak bütün seslerim alıyor. Şu an benim mikrofonla aramda en az otuz santim otuz beş santim fark var. Gelmez zaten. Kaçacak. Ne kaçıyorsun lan kardeş? Hemen buradan diğer elimize koş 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 koş. Bas oğlum bas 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 bas. Ben oraya gittim de ölmeye mi gittim? Niye gittim bilmiyorum ki. Evet, beleş bir yük. Şuradaki iki yükü alırsam rahatım. Gaz mı? Aldım onu. Harika. yedi yüküm. Tara var orada. Stu alırım. bin hasarım var. Oo, ince pik atıp vurmam lazım. Veya burada pusmam lazım. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Nerede olduğunu kontrol ederiz. Ana öbür tarafta. Haydi. İnternetim gitti. Bak şu internet probleminden kaynaklı benim bir, bir hafta iki hafta neden video çekmediğimi anlamışsınızdır. Çünkü bu benim oyunumun kasmasına yarıyor. Yani bu oyunum kasarsa benim de size açıkça hani e, özgün bir içerik paylaşıyorum. Ama maalesef akıcı olmuyor video. E, akıcı olmazsa siz niye izleyesiniz diye. Hatta bazen ben kendi videolarımı bile izleyesim gelmiyor. Yani bundan kaynaklı hep. Geçtik bir diğer maça. Arkadaşlar bu arada bayram yaklaşıyor. Az kaldı. Şöyle söyleyeyim yani. Bayram için diyorum stok içerik yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Çünkü bayramda bulunduğum bölgede internet çekmiyor. Hani hiç çekmiyor. İnternet yok.
Hani siz izleseniz de göremeyeceğim. Kaç kişi izlemiş, ne izlemiş, kaç abone olmuşum. Bunları göremeyeceğim. Belki o zamana dört yüz abone oluruz. Belki. Ya ben düzenli olarak sürekli içeriğimi üreteceğim. Siz beğenseniz de... Ha, hüf, öldüm, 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 öldüm. Sözde korku oyunu değil. Asla değil. Değil. Bu oyun yüzünden sinir strese girmeye başladım. Edgar oynuyorum. Birinciliğe kasacağım. Herkes Edgar alıyor. Hadi herkesin Edgar almasını da geçtim. Bak ciddiyim, herkes alabilir. Umurumda değil. Ama takımlaşma oluyor. Bu da ne oluyor? Benim moralimi bozuyor. Ben şunu alayım. Bak şimdi şuradan şöyle yapacağız. Sonra hemen aşağı ineceğiz. O uçlara deneyecek. Sonra buradan geri bir dönüş yapacağız hızlı. Sonra şuradaki fengi tek diyeceğiz. Feng'in saçmalığı yakın mesafede aşırı fa- fazla hasar vuruyor. Uzak mesafede hiç vurmuyor. Dengesiz. Yani hasarını ortalasalar daha mantıklı değil mi? Bir de o ulti nasıl oraya değmedi? İnternet, internet kendine gel. Adamın tareti sadece bizi alabilecek durumda. Nani var. Nani çok güçlü bir hero. Ya senin gibi gasın da kardeş öl. Öl. Canımı sıkma benim. Yakınlaşmak istemiyorum. Üç vuruşu ölmek istemiyorum. Ama o adam nereden çıkacak o önemli. Şu an şu önümüzdeki çalılı. Aldım. sekiz yüküm. Çat pat. Bu oyunda bitmiştir aga. iki yüz elli kupa olduk. Harika. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, açıklama kısmındaki linkten Discord kanalıma gelmeyi veya Instagram adresinden yazmayı unutmayın. İyi günler, bay bay.